Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl beleşe Brawl Pass alacaksınız onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar yani ne yapacaksınız diye göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar sekmesini gireceksiniz. Sonra arkadaşlar buradan rastgele bir bunları arkadaşlar şöyle buradan 5 tane seçin. Tamam. Şimdi buradan 5 tane şey ettiniz. Sonra arkadaşlar yine arkadaşlara gidiyorsunuz. Sonra arkadaşlar ne yapacaksınız diye soruyorsunuz arkadaşlar. Öneri yani kare koduma şöyle yazın. Sonra bitti. Bir de sonra arkadaşlar dükkana girin. Buradan şimdi yazacağım kodu yazın. Evet. Sonra arkadaşlar bunu bir kere, bunu 3 kere girin. Sonra şu kodu yazın. Bunu da 3 kere girin. Sonra arkadaşlar hızlıca şöyle bir şey yazacaksınız. Evet arkadaşlar, yani sonra arkadaşlar free, dur bir dakika. Free Brawl Pass, Free Brawl Pass yazın. Sonra 199 190 bunu girin. Bir kere daha, bir kere daha. Sonra Free Brawl Pass yazın yine. Girin, girin, girin. Tamam. Sonra arkadaşlar hızlıca şuradan bir şey, yani bir şey alacaksınız. Sonra arkadaşlar haberlere tıklayın. Ve buradan daha fazla tıklayın. Daha fazla tıkladıktan sonra buradan ananı satayım, ne oluyor? Evet, tam buna tıklayın yani. Bir anda girince ben de şaşırdım. Evet. Bir kere buna tıklayın sonra, yani niye buna tıklayın diye sorduysanız oyundan çıkıp bir girin yani. Sonra arkadaşlar yine dükkana girin. Buradan şimdi Free Brawl Pass yazın. Bir kere girin, sonra hemen şey edin. Sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Savaşçılara girin. Buradan en alttaki karakteri seçin. Ben de Angelo. Angelo'yu seçin. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Hesabınızda arkadaşlar bunu şu yapacaksınız. Sonra arkadaşlar sonra bir tane daha yapacağım. Evet. Durum yanlış yazdım. Brawl Pass 199 199 yazın. Şimdi 199 1999, dur yanlış bir şey yazdım. Bunu şimdi yani bu kurs 10 oldu, tamam. Bunu 10 kere tıkladınız ve Brawl Pass'a girin haydi. Ve Brawl Pass, işte Brawl Pass'ımız burada. 60. level'a kadar böyle. Burada 2800 level seçip ödülünüzü seçebilirsiniz. Benden bu kadardı arkadaşlar. Abone ol, like atmayı unutmayın. Abone oluyorum. Hadi bay bay.